Ay, hayır, ay.
Gruplar halinde dolaşıyorlar, bir anda saldırıyorlar. Sokaklarda başıboş gezen köpeklerin sayısı her geçen gün artıyor.
Sayılarının on milyona yaklaşmış olduğu verisini devletten aldık. Bu sayı yaklaşık altı ay öncenin sayısıydı ve bunlar bir yavrulama dönemini geçirdi.
Tehlikenin boyutu rakamlara yansıdı. Bu yıl köpeklerin saldırısına uğrayanlardan yirmi yedi kişi öldü. Son olarak Bitlis'te on yaşında bir çocuk canından oldu.
Yani gözü kör, körü körüne hayvansever diyeyim yani. Hani kimler kimler yok ki içinde yani hani. Mesela benim en çok şaşırdığım Işın Görmüş oldu. Gazeteci Işın Görmüş'ün böylesine radikal bir yere savrulduğunu ben farkına varmamıştım. Kendisini takip etmiyorum. Ee, ama sağ olsun kendisi hatırlattı. İşte benim şeylerimi, beni cehaletle suçluyor. Efendim ne demişim ben? Hayvan e, sokaklardaki bu başıboş köpek meselesi, köpek meselesini çözmeliyiz demiş. Cahil. Şahsım. Nasıl çözeceğiz yani? Ya o köpekler orada duracak ve biz bunu çözüm üreten insanlar. Yani ne yapacağız? Bırakacağız. Bir de en vahimi abi çocuğu kuduzdan ölmüş ailesini suçluyorlar. Çocuğu suçluyorlar. Efendim herkes kuduz olabilirmiş de. E sanki grip oluyorsun yani. E işte çocuk niye acaba ailesine söylememiş? Bunu böyle alttan alta alt metinlerde bunu söylüyorlar. Utanmadan söylüyorlar bunu yani. Utanmadan yani neredeyse gidecekler. Hani biz dün dedim ki ya bunlar çok marjinal, çok da marjinaller söylemiyor. Yani burada buluşuyorlar. Ya o çocuk da gidip aşı olsaymış diyorlar. Aslında baktığınız zaman bu, bu olay için diyorum. Yani şeydeki kuduz meselesinde herkes suçlu. Hepimiz biraz suçluyuz. Bak bir tek sadece e, şey değil. Bütün yükü orada sokakta kuduz olmuş köpeğe yüklemek en kolay şey. Dersin ki aa bu köpek kuduz zaten ne yapalım bütün köpekleri öldürelim demiyorum. Hepimiz suçluyuz. Bu meseleye çözüm üretmeyen, elini taşın altına koymayan bütün siyasi partiler suçlu. Bu meseleyi üzerine düşen görevleri yapmayan e, belediyeler suçlu. Sağlık e, ve sıh, ne diyor o hayvanlara bakan o şeylerin ya zamanda aşılamayanlar suçlu. Hepimiz suçluyuz. Oradaki en masum insan iğneden korktuğu için ailesine söylemeyen, köpeğin ısırdığı ve hayatını kaybeden çocuk. En masum o yani. Ve de köpeği de koyabiliriz yerine. Böylesine bir sistem varken şu anda hayvanseverlerin ağır taarruzu altındayız. Neden? Bu konu konuşulmasın istiyorlar. Bu konuyu kilitliyorlar. Hiç kimse bu konuyu konuşmasın, yeni görüş koymasın, farklı bir çözüm önerisi üretsin istemiyorlar. Bu şekilde devam etsin istiyorlar. Bak hiç lafı dolandırmadan söylüyorum.
Alttan alta bu, bu metin farklı şeyler söylüyor gibi yapıyorlar ama hiç kimse bu düzeni bozsun istemiyorlar. Böyle bir düzen kurulmuş durumda. Ama biz bunun, ben bunun çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanca, medeni şartlarda konuşa konuşa çözüm üreterek sokaklardaki başıboş hayvan meselesinin çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Hiç de umurumda değil yani. Orada üç beş tane hayvansever beni bu bir şekilde baskı altına alacaklar. Sosyal medyadan e, sallayacaklar. Trend topic yapacaklar. Bilmem ne yapacaklar. Zaten bu baskıdan korktukları için ben ya koskoca belediye başkanı, ilçenin belediye başkanı iki tane hayvanseverin baskısından korktuğu için Cüneyt Bey ne yapalım çok şey yapıyorlar diyor. Onlar da medyayı arkalarına almışlar, bir kısım medyayı. Ama o eski düzen yok kardeşim. İnsanların kuduzdan öldüğü bir ülkede ben yaşamak istemiyorum yani. Bunu bir şekilde çözmeliyiz, konuşmalıyız. Hep beraber. Hayvanseverler de otur, oturmalı masaya, belediyeler de oturmalı, siyasi partiler de oturmalı. Hep beraber medyada oturmalı ve akıl ve şey birliğinde bir çözüm ulaşmalıyız. Hayır bu böyle gitsin, hayır bu böyle gitmesin. Ben çok net bir şekilde bunu söylüyorum.